İletişim öğrencisiyim normalde. Burada senin ismini duyduk, çok duyuyoruz. Bu, e, sen fotoğrafla da ilgilendiğini biliyoruz. E, koleksiyonerlikle de ilgilendiğini biliyoruz. E, ben de fotoğrafla ilgileniyorum. Şu an elinde neler var senin arkandaki şeylerden bahsetmek ister misin? E, eski e, buluntu fotoğraflar biriktiriyorsun.
Ee, yaklaşık on bin, on beş bin e, adet kadar olması lazım fotoğraflar. Yani bunların penceresinden Adana tarihine, kültürüne e, bir daha bakıyorum. Elbette Adana tarihiyle ilgili yazılan e, tarihi bilgiler önemlidir ama bu fotoğraflar üzerinden aynı zamanda bir de sözlü tarih derlemecisiyim aslında. E, eski Adana'nın eski insanlarını dinlemeyi seviyorum. Eski Adana'yı anlattırıyorum e, zaman zaman. Eski Adana derken de ben daha çok <clears throat> tarih denilince, bütün Türkiye'de bu böyle, tarih denilince Bizans, Antik Yunan, Roma e, ya da Selçuklu Osmanlı gibi dönemler anlaşılır. Ben tarih denilince daha çok bizim temas ettiğimiz insanımızın tarihini ben e, önemsiyorum. Elbette diğerleri de önemsiz anlamında değil. Benim kendi dünyamda bugünkü yaşayan seksen doksan yaşındaki insanların bin dokuz yüz yirmi, şey, yirmili yaşlardaki dünyasını da önemsiyorum. O dönemin <clears throat> kahvanelerini, binalarını, mekanlarını, e, eğlencelerini, e, oyunlarını da önemsiyorum ki bunlar aslında bana göre kurumsal olarak Kültür Bakanlığı, Kültür Müdürlüğü, belediyeler bu işlevi yapmalılar. Mesela kamunun yapmadığı bir görevi aslında. Küçük de olsa biz şehir için, Adana'mız için yapmaya çalıştık. Benim yaklaşımım bu. Beni heyecanlandıran da bu noktasıydı fotoğrafın. Vicdani bir sorumluluk da duyuyorsun yaşadığın şehir çünkü bu. Fotoğrafçılık hikayemiz, yani fotoğrafçılık değil de e, koleksiyonerlik, fotoğraf koleksiyonerliği hikayem biraz böyle. Biraz şehir tutkusu var içinde.
Evet abi. E, peki abi mesela e, karşılaştığın zorluklar oldu mu bunları toplarken? Veya ilginç bir anın var mı toplarken, topladıktan sonra?
Şimdi şöyle durumlar oluyor. Biz dediğim gibi fotoğrafları genellikle sahibine ulaştırmak üzere paylaşıyoruz yakın dönem. Burada şöyle bir algı oluşuyor. Efendim benim tanıdığımın fotoğrafı sizde ne geziyor? Neden paylaştınız? Yani bunu çöpe atmışsınız. Biz de ölmesin, yok olmasın diye bunu kurtarmışız. Bu kurtarmayı genellikle insanlar yanlış anlıyor ya da yanlış tanımlıyorlar. Sizde ne geziyor? Yani böyle bir itham var, suçlama var. Üzücü olan noktası bu. Yani bir insanı, kayıp bir çocuğu bulursun. Bu çocuk sende ne geziyor değil. Kayıptır zaten o. İşte teşekkür edersin bir çocuğu kaybolmaktan kurtarmışsın, yok olmaktan diye. Maalesef böyle bir yaklaşım var. Bu fotoğraf sizde ne geziyor? Yani böyle çok ağır bir cümle aslında bakınca. Belki niyet o değildir ama ben öyle okuyorum. Ee, koruyucusun aslında. Yani herhangi bir, bir de bedel ödeyerek koruyoruz biz bunu. Şimdi ilginç noktalara gelince <clears throat> Adana'da bin dokuz yüz altmış sonlarıyla yetmiş başı arasında yaklaşık on iki yıl kadar Adana'da Sanırım hakimlik yapmış, hakimelik yapmış. E, adliyede bir kadın varmış. İsmini şu an çıkaramayacağım. E, bunun üzerine Ankara'dan bir yazar, bir biyografi, daha doğrusu biyografi de değil aslında bir roman kurguluyor. Annesinin arkadaşıymış bu hakime. iki bin altı yılında Adana'da vefat ediyor. Emekli olduktan sonra buradan ayrılmıyor. Aslen Samsunlu bir hakime, Ankara'yla da bağlantıları var ve ömrünün son yıllarını Adana'da geçiriyor. Son otuz kırk yılını burada görev yaptıktan sonra emekli oluyor. Bunun üzerine yazılan bir roman <clears throat> vesilesiyle bir yazar bana ulaştı. Tabii kadının adı bende yok. Fotoğraf üzerinden kadın tanıdı. Bu fotoğrafın devamı var mı? Kimdir? Bildiğim Adana Reşat Bey Mahallesi civarında yaşadığı, kentsel dönüşüme kurban gittiği yaşadığı mekanın. Bu yüzden ben kentsel dönüşümlere de e, yok edici olması sebebiyle biraz mesafeli yaklaşıyorum. Bir şehrin hatıralarını, hafızasını yok ediyor çünkü kentsel dönüşümler. E, böyle biz bu çalışmaya bu şekilde destek verdik. Yani fotoğrafı kim en iyi muhafaza edecekse biz ona teslim ediyoruz. Çünkü ben sonsuz bir ömrüm yok. Ben öldüğümde bu fotoğraflar tekrar çöpe dönüşecek.
Bir nevi e, aslında bellek koruyorsun abi, öyle diyebilirim ben. Çünkü yani
Tabii bellek, Adana'nın belleğini koruyoruz. Yani ben Adana Belediye Başkanları ya da Adana'nın garnizon komutanı böyle e, <clears throat> çok ünlü isimlerin fotoğrafını ulaşmaya çalışmam. Ben zaten onu korur bir şekilde birileri. Devlet en azından korur. Der ki işte eski belediye başkanları, eski garnizon komutanı diye ama ya Adana'nın eski güney sanayi işçisinin fotoğrafını kimse saklamaz.
evet,
Bakkal Mehmet Ağa'nın fotoğrafını kimse saklamaz. Belediye başkanı saklarlar ama belediyede çalışan bir temizlik işçisinin fotoğrafını kimse muhafaza etmez. Onu biz saklarız.
aynen, kesinlikle abi.
Biz halktan biriyiz, o da halktan birisi çünkü. Ben onu temizlik işçisi diye de saklamam ya da belediye başkanı diye. Ben sahipsiz, çöpe düşmüş artık yok olmak üzereyken kurtarıyorsun onu. Ha, gelecek nesillere aktarabilirsek halen de bu bizim gibi bireysel değil, kamu yani belediyeler bu işe ciddi manada el atmalı ya da kültür müdürlükleri e, yani işte illaki bir insanın Adana'da üst düzey bir yöneticisi olması gerekmiyor ya da m, ekonomik olarak güçlü biri olması gerekmiyor. Burada yaşayan herkes, bu topraklarda yaşayan herkes bence hatıraları, fotoğrafı her neyi varsa saklanmaya değerdir. En azından insanın belki ayakkabısını, çamaşırını saklayamazsın ama bir fotoğraf yasaklanabilir ya. Bir satır yazı. Bugün artık bu imkanlar var. Dijitale aktarırsın.
Evet.
Milyarlarca, trilyonlarca bilgiyi dijitalde saklayabilirsin. Yani bunu devletin yapması lazım. Yani burada bir çağrı olsun aslında belediyelere ve kültür müdürlüklerine. <clears throat> Yani insanlar sıradan diye mezarlıkta mı yapmayacaksınız insanlara? Nasıl bir mezarımız var, mezarı varsa sıradan insanların mezardan sonraki dönemini bir fotoğraf. Ya da Adana'nın bundan e, atıyorum e, iki milyon, beş milyon insanı dijital ortamda ne kadar yer kaplar ya? Bunun bir bedeli yok öyle yani e, kamuya e, ciddi anlamda ekonomik bir külfet yüklemez. Bu saklanmalı diye düşünüyorum.